Roket işi var. İşte. Başka ne var?
Gunpowder falan vesaire ben.
Ha, ver ver al al. Al. Bunları vermeyi unuttum sana.
O ne? Sülfür, explosive, gunpowder. Oha!
<laughs> Hangisi içindi bu oha?
Gunpowder.
Yatak aldım bir tane. Size de varsa yapın siz de.
Çüş. <laughs> Kaç roket istiyorsun? Yeter ki söyle.
25.
Oh.
Sen herhalde evi kafalarına yıkacağım.
Yo yıkacağım. Bayağı yıkacağım. Gireceğiz o eve. Her türlü.
Çok büyük değil diyorsunuz ki.
Değil. Ay 20 tane yap.
Gizli.
20 tane. Çok yapma.
50 seçemiyorum bile Cloud'dan, o kadar fazla var ki.
Gelelim mi sana?
Durun. Güvenli bir yere gideyim de.
150 metal dedin değil mi?
Yok. 120.
Yani. Oo, 42.
Şu an radyasyondayım. Bir de ondan kurtulmam lazım.
120'ye 50. Okey.
Evet.
Tamam. Fazlalığı almayayım da yanıma. Senin launcher'ın yok. Onu da alayım yanıma.
Yağız'da sanırım.
Yo.
Launcher.
Ha tamam.
Neredeki launcher? Yok, launcher'ımız da yok. Onu da
Onu yapmadınız.
Ben de
yapıyorum şimdi.
adamlar oyunda değil bu arada. Ha yo oyundalar. Oyundalar. Bir kişi zaten sanırım. Ha iki kişi. Jolie Merve Kaptan Halla.
Neredesin? AK, roket, roketleri.
<laughs>
Senin kırmızı değil ceketin.
Ha dur.
Ceket giymedin.
Ha, evet yanlış giymişsin.
Aa, yanlış ceketimi kral.
Mavi ya da
E olsun, ne fark eder?
Üstüne giyemiyorum.
o zaman üstüne giyemiyor.
<laughs>
Kalın ya.
Ha. O zaman çıplaksın.
Şey değil miydi? Red Jacket değil miydi? Red Snow Jacket'ımı craftlamışım ben aynen. Cloth'u ve metal fragmentı <laughs> var mı?
<laughs>
Yok.
5 MF craftlayabiliyorsun. Atakan sen niye mavi gözüküyorsun ben?
MF var bende. Klot da şurada hemen de dur vurmayalım onu.
Kırmızı abi, ne mavisi ya?
Ben mavili görüyorum Atakan'ı.
Dur bir üstümü çıkartayım. Şimdi.
Şimdi chest'im düzeldi. Pantolonun hala burlap ama.
Burlap zaten.
Oha, nasıl çıktı lan o?
Hakikaten ha.
Düz duvara tırmandı herif.
Ne yapalım? Bende metal fragment var. Bir tek ha Klot da var da 12 Klot var.
Şimdi onu yaparız şimdi ya. Dur bakayım nerede hayvan.
80. Aman ha sıkmayın. Oku olan varsa
Ha yok bende. Bende her türlü silah var.
Bende var ok. Nerede her şey?
Bir de hayvan.
Hayvan.
Ha burada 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 geldi. Bak şu baktığım açıda. Sıksam iner de.
Dur dur.
Baktığım açıda indi.
AOC mi?
Ben
Samra A. Ha. AOC ne ki?
Nasıl çıktı buraya?
Age of Conan.
Hı.
Ouch.
Tanıyan varsa falan dedim hani.
<laughs>
Sen bunu farmla Atakan.
Aa yatak. Kimin bu?
Benim.
Ha.
Yok bu benim ya.
Versene yatak. Fazla yatak var mı?
Hayır önemli senin.
Ben de buraya koyayım.
İnşallah. Yaparım şimdi sana yatak da ilk önce şu red jacket'ı yaptım. Atıyorum yere. Yatak da yapacağım. Nerede yatak? Yaptım, atıyorum yere.
Kırmızı ceketlileriz.
Aa varmış zaten bende. Dur sana da o zaman ikinize de atıyorum. Tamam, ikinize de attım. Hazırsanız let's roll.
Let's roll all.
Aynen. Haydi bakalım.
Rename sleeping deck. A S D A S As Das Tıf As Das.
Raid yazdım ben.
Ben inşaat yazmıştım. Gelin gelin, yatakları da oraya gelin.
Nerede?
Niye?
Yatakların oradayız zaten.
Çalılığın arka tarafındayım. Yatağın oradaki.
Öyle bir eğilmiştin ki yanına eğilip hani taktik konuşacakmışız gibi gelmişti.
Dadan dan dadan dan.
<laughs> Oğlum, bir tane tahta çıkartıp üstüne yazacağım. 4-4-2. Kanatlardan saldırıyoruz. Turan taktiği yapalım. Birimiz ortada, iki kişi kanatlarda.
Dadan dan dadan dan.
Valla şu an ip taktiği yapıyoruz.
<laughs> Evet. Bir mermiyle üçümüz de öleceğiz. <laughs>
Yok be, kafana bolt action'da sıktım, 15 can gitti, şaka mısın?
Ve işte pisliklerin evi.
30 can gitti.
Aynen, o da doğru diyorsun.
Ne güzel lan içi gözüküyor evin.
Hmm, embesil herifler ya.
Her açıdan. Dadan dan dadan dan.
Nereye kırmayı planlıyorsun?
Bakıyorum ya.
Dur bakayım. Nazi bayrağı çizmiş.
Hı hı.
Şurayı kırsan acaba içeri... Ya atlayamayız.
Orası taş, evet orası olabilir.
Bir tane taş var kırılabilecek.
Alt katta hem de.
Hı hı.
Burası.
De işte onu bir üstten bakıp bakmak lazım. Orada bir kapı daha olabilir mi diye. Bakayım ya.
Niye kimse yok evde?
Gözükmüyor. Adamlar dışarıda ya.
Bir gelecekler ki raidlenmiş eve.
Hadi inşallah.
Beyler sıkıyorum. Gazamız mübarek olsun. Yandan sıkacağım ki daha fazla can.
Herkes bir yere baksın da belki gelirler mi?
Biri benim yanımda dursun yeter. Diğeri de gözcülük yapsın. Çünkü ben ölmek gerçekten istemiyorum. Ölürsem de.
Ben şeyim zaten biliyorsun.
Sen kim bu?
Tank.
Ha tamam.
Tank.
Ben kayadayım şu an.
<laughs> Kim tank?
Tamam sıkıyorum.
Taş vurdu.
Vurdu ya biraz. 50'den fazla sanırım.
Bir de dik sıkmayı dene.
366. Ne?
Bir de dik sıkmayı dene. O zaman kaç vuracak?
Dur şimdi bir sıkayım. Tam ne kadar götürdü anlayayım. Oha 100 götürdü şimdi.
Bir de dik sık.
Abi çapraz durmak gerekiyor o zaman.
Şimdi az götürdü.
Aa geldi. Öyle öyle adam öyle sakin beyler.
<laughs> Kim o? Ha tamam kaptan. İkisini de vurdunuz güzel.
Oh, roketimizi geri aldık.
Tamam.
<laughs>
Ya beyler evden çıkacak adamlar, dikkat edin. Ben de bunu craft alacağım.
Ben evin çatısına bakıyorum.
AK. Tamam AK'sini aldım.
Ve benim yerime bakın da kendiniz ona göre ayarlayın.
Bir adamın gitarını aldım lan. Zoa.
Tamam daha gerekli bir şey yok.
Nesini aldın?
Gitar.
Yalnız kırmamız lazım adamlar gelmeden önce yani bize.
Bu sen misin?
Evet.
Ha.
Sıkıyorum. Evet bir tane daha vurursam kırılacak.
Dik sık.
Dalmaya hazırlan.
Dik sıktığında kaç gitmişti?
Yüzden az, yani az gitti yine.
İçeride pusu kurmuş olabilirler.
Dalıyorum. Tam içeriği kontrol altına alacağız.
Ben hala dışarıdayım. Oraya bak, içeri bakıyorum.
Tamam sen dışarıda kalacaksın.
Raided by bilmem ne Germans yazıyor ama.
Biri geliyor.
Ah, giremiyorum.
Ne?
Oha vurdu lan.
Nerede lan?
Kayanın üstündeydim ya ben.
Aa gördüm. Mavili. Öldü mü? Ha tamam. Kim o? Kaptan.
Kaldırın beni.
Neredesin?
Kayanın üstünde.
Ulaşmaya çalışıyorum sana da hangi kaya acaba?
Evin çaprazındaki kaya.
Bakalım.
Hı, buldum.
En yüksek olan.
Aa AK'sini aldım. Oo 44 mermi tamam. İyi ağzına tükürdük adamları.
Benim hakem nerede? Ha, elimdeymiş.
Ha, iyi.
Bandajın düşmüş. Onu da ben aldım. Atayım sana. Neredesin?
Eve giriyorum ben. Bir dakika o zaman bura bunların evi olmayabilir.
Olabilir aynen. Çünkü şey yani raided by bilmem ne yazıyordu zaten. Ah buyur.
Kim sıkıyor?
Ben.
Ha. Şurada C4 M4 yazıyor.
Boşa sık.
Heyecanlandım. Ha.
Nasıl raided by olur ki burası? Kapılar kapalı, her yer kapalı.
Burada bir şey yok ya.
Ne çıktı?
Hiçbir şey yok. Charcoal falan alıyorum.
O zaman bunların evi değil burası.
Burayı.
Üst kata bakmadım daha ama.
Sen oraya nasıl çıkabildin ya?
Bir zıpladım bir şekilde. Dikkat edin.
Ay.
Eve gir istiyorsan.
Dur lan. Fuel var, bunu alalım.
Sen mi sıktın daha demin Yağız?
Hı hı. Adam nereden geldi biliyor musun? Oraya gidelim istersen.
Biliyorum. Olur. Nereden?
Don't go upstairs. Gidelim.
Hmm.
Evet, kapatmış adam.
Bir şey yokmuş. <laughs> Şimdi bende 3-4 tane AK var kendiminkiyle birlikte. İstiyor musunuz bir tane falan?
Bende var iki tane.
Yağız'a vereyim bir tanesini bari de.
Ben de rocket launcher olmaya başladım.
Hmm.
Fuck Jews. Bak bu konuda sevdim adamı.
<laughs>
<laughs>
İyi bir şey yok bu evde ya. Ha, furnace'lara bakmadık ama.
Bakıyorum ben ama çoğu boş bunlar. Aa, bir tane ore çıktı.
170.
40 ore değmez lan.
Aynen.
Inventörümde alacağım yere yazık yani.
Hadi gidelim, durmayalım çok.
Aynen, haydi dağılalım.
Geldi.
Ay! İndirdim. Bunlar sürekli silah alıp geliyorlar yalnız. Bir silah daha.
Nerede ya? Nerede adam?
Burada birini indirdim. Diğeri de bilmiyorum.
Bu Yağız mı? Ha tamam.
Evet. Burada kayanın arkasında, dikkat et.
Tamam. Hello friend. Goodbye.
Helal olsun lan, adam ölmüş.
Yok, şimdi öldürdüm diğerini.
Adamları nerede?
Bunlar nereden geliyor bakmak lazım.
Ay, şu kayalıkların oradan geliyorlar hep.
İşte şu, arkadan geliyorlar, evet.
Bir tane silah alıp geliyorlar. Hadi formasyon gidelim.
Formasyona dalacaksın işte ya.
<laughs>
Aldınız değil mi her şeylerini?
Aha. Bir sürü silahım var.
Silahım, mermim, her bir şeyim var ya.
Pusu da kurabiliriz bir dahakine. Gelmeleri yaklaşık 2-3 dakika falan sürüyor bunların.
Bir şeyler yiyen kim?
Ben değil.
Ben.
Ha. Mermi ihtiyacı falan olan varsa söylesin ha. Bize milyon tane mermim var.
Bol bol var adamlardan düşüre düşüre bir hal oldu.
Aynen. <laughs>
Bir de adam high velocity yapmış getirmiş. Ne yapmayı planlıyorsa gerizekalı.
Bizi vurmanın...
Daha çok vuruyor ya güya.
Ha, aynen. Yazık.
Aa dur.
Tamam.
Durduk mu? Ha.
Ben demin birinize çok sıktım ama kimdi bilmiyorum.
Sık ya, bir şey olmaz.
Yok demin.
Kapat FF'i.
Ben işte kapattım şimdi. Unuttum onu.
Ha. <laughs> Ağzımızı burnumuzu kıracaksın.
Bana sıkmış olabilirsin. Benim canım çok indi bir ara.
Tamam çünkü o ben sıktım onu. Adamdan zaten öyle bir isabet bekleyemezsin yani. Ve benimki bile daha fazladır inanırım yani.
Ya bu adamların evi çok yakında bir yerde ya. Biz fazla gittik. Çünkü roket sesini duydukları gibi geldiler. Üçüncü roketi attığımda gelmişlerdi.
Şu kayalara çıkak mı bir?
Zıpladım ben o kayaların üstünde de bir şey bulamadım ya. Ben biraz geziyorum random.
At indi. Ayrılmayaydık iyiydi.
Ya yalnız gezme abi ya.
Evet evet, gel gel.
Neredesiniz?
Kayanın altında sağdayız. At var bir tane.
Göremiyorum.
Görüyorsan belki.
Atı görüyorum da.
Atın yanındayız biz.
At. Ha gördüm.
Ha tamam, ben de seni gördüm.
G G geri.
Sen Yağız onu nasıl vurdun ilk geldiklerinde? Çünkü biz ikimiz Sami ile birine sıktık. Ben hatta öldüğü halde sıktım. <laughs> Yavaş yavaş dedi Sami. O sırada bir baktım sen de diğerini vurmuşsun.
Ya
Abi adam
Yan yana mı geldiler?
ben uzak yanlaydılar evet.
scout.
Yani yakındılar da ben yukarıdan sıkıyorum zaten.
Adamın zaten olayı orada. Bütün reconnaissance'a sahip adam ya.
Hı. Kayalığı geçtim, bekliyorum sizi.
<laughs>
<laughs> Kontrole bas.
Ne oldu?
<laughs> Sıkıştı da. <laughs>
Mümkün ama ya bana bu tip şeylerin olması çok normal.
Laglıyor ya oyun bende.
Laglıyor, şey yapıyor. Her bir şey oluyor bu oyun ya.
Duruyorsunuz bazen böyle sonra bir anda hızlanıyorsunuz. Aya geldi.
Duruyoruz sonra düşünüyoruz.
Ha o ses ne diyorum?
Ya sıkmayın lan.
Ya ayıya bak. <laughs>
<laughs> Bu ne?
Açayı oynamaz derlerdi ya. Oynuyormuş.
Ölü ayı oynayalım.
Atakan kendine rada eldiven yap bari lan. Tanıyalım.
Hı.
Çok çok çünkü formal duruyorsun, anlamıyorum yani. Biraz daha deli durman lazım.
<chuckles>